Maçtika'nın hafta sonu futbol keyfi severler özel programı Teknik Adam'a hoş geldiniz. Fenerbahçe Konyaspor. Fenerbahçe bu sezona Jorge Jesus önderliğinde yine şampiyonluk parolasıyla girdi. Hatta çok da iyi başlamışlardı. Hatta Jorge Jesus'un oynattığı futbol çok uzun süre futbol otoriteleri tarafından öve öve bitirilemedi. Gerçekten de iyi futbol oynuyorlardı ama kadro kalitesi bakımından biraz sıkıntılı oldukları çok belliydi. Özellikle takımın bir hoca takımı olması, Valencia dışında gol ayağı Batshuayi'nin yanına birini daha koyamıyor olması ve savunmada yaptığı bireysel hatalar çokça eleştiriliyordu ki son haftalarda iyice arşa çıktı. Bunun üzerine bir de Jesus'un Brezilya milli takımına gitme düşüncesi, aklının orada olduğu iddiaları Fenerbahçelilerin iyice tadını kaçırdı. Son haftalardaki puan kayıplarının üzerine hakem hataları vesaire derken Fenerbahçe ligden kopmamak için çok kritik bir süreçten geçiyor diyebiliriz. Buna karşın Konyaspor'da da çok iyi bir süreç içerisinde diyemeyiz. İlhan Palut da yollarını ayırdılar. Birkaç sezondur Konyaspor'un bir futbol kimliği oturtmasında Palut'un payı çok büyüktü. Ama birkaç haftalık kötü gidişten sonra İlhan Palut takıma veda etti ve Aleksandar Stojanovic, böyle bir şey olması lazım. Stojanovic Konyaspor maçına çıktığı 4 karşılaşmadan da henüz bir galibiyet çıkaramadı. Yani burada problem İlhan Palut'ta mıydı? Takdir sizin. Konyaspor halihazırda çok iddialı olmayan hücum hattından Bytyqi ve Hacı Ahmetoviç gibi çok önemli iki ismini kaybetti. Yani zaten hücumda çok yaratıcı değilken bu iki isimle yolları sezon ortasında ayırmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Birkaç transfer yaptılar ama bu isimlerin Konyaspor'a uyum sağlaması, şehre adapte olması, lige adapte olması gibi bazı durumlar söz konusu. O yüzden bu maçta Konyaspor'un Fenerbahçe'ye çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum. Kupada ve Avrupa'da yoluna devam eden takımlarımızdan biri olan Fenerbahçe'nin özellikle ligin ertelenmesiyle birlikte çok sıkışacak fikstürünü düşündüğümüzde bu maçta Konyaspor'a karşı puan kaybetme lüksü yok. Fenerbahçe Kadıköy'de maçın favorisi. Beşiktaş Antalyaspor. Beşiktaş'ta takımın başına Şenol Güneş'in gelmesiyle birlikte taraftar mutlu olmuştu ki istedikleri oyunu bir türlü alamadılar haftalar geçmiş olmasına rağmen. Ama tabii Şenol Güneş şu an takıma bir kamp daha yapma fırsatı buldu bu arada ve Şenol Güneş kampı yiyen Beşiktaş genelde buna iyi tepki verir. Kaldı ki Raşit Ghezzal da düzeldi ve sanırım Antalya maçında kadroda olabilecek. Aboubakar'ın henüz daha adapte olmadığını görebiliyoruz ama Cenk Tosun formda, yani Beşiktaş'ın gol ayaklarında herhangi bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Özellikle tekrar söylüyorum, Ghezzal sahadayken formda bir Ghezzal maç alır.
Antalyaspor'da ise durumlar karışık. Yani şu an size ezberden sayamayacağım kadar eksikleri var. Gelenler ama gelemeyenler, gidenler, sakatlar, cezalılar, kural nedeniyle bu maçta oynaması mümkün olmayan futbolcular. Yani birisi sizi arayıp ya kardeşim Vodafone Park'ta 8-10 maç var gelir misin diye sorarsa şaşırmayın, muhtemelen Antalyaspor'dan arıyorlar. Vodafone Park'ta Ghezzal'ın dönmüş olduğu, Aboubakar'ın takıma ufak ufak adapte olduğu ve Cenk Tosun'un çok formda olduğu Beşiktaş başında Şenol Güneş'le Antalyaspor'u mağlup etmeye çok yakın. İngiltere Lig Kupası'nda final heyecanı. Manchester United, Newcastle United. Manchester United Ronaldo'yu gönderdiğinde ben dahil, hatta belki siz dahil çok fazla Erik ten Hag'a hakaretvari konuşmuş olabiliriz. Ama adamın bir bildiği varmış. Zaten Ronaldo'nun olduğu yeri düşünürsek. Manchester United adeta baştan doğdu. Özellikle Arsenal'in ve City'nin saçma sapan puan kayıplarıyla birlikte ligde de üst sıralara tırmandılar. Formdalar. Avrupa'da, kupada ve ligde şu an yarışın içindeler. O yüzden bu maçta da tabii bir adım daha öndeler sanki. Newcastle United ise Championship'ten geldiğinden beri bambaşka bir takım haline büründü. Yani eski o ben ortada takılayım, düşmeyeyim bana yeter takımından bir anda ya ben Avrupa'ya gideceğim, hatta belki birkaç seneye Premier Lig'e alacağım takımına evrildiler. Arap sermayesinin gelişinin bir göstergesi olan pahalı transferler, lüksiyat henüz çok fazla görülmedi ama iyi bir takımlar, iyi bir hocaları var ve ligde de bu sezon iyi gidiyorlardı. Liverpool'a kendi sahalarında kaybettiler. Bu bir kaza kurşunu diyebiliriz. Ama genel olarak Newcastle'da formda. Manchester United bir adım daha önde gözükse de ben keyifli bir kupa finali bekliyorum. Zaten lig kupası finalleri genelde keyifli gollü maçlara müsait, ev sahipliği yapan maçlar oluyor. Manchester United Newcastle maçı hafta sonumuzun kupa finali kontenjanından keyifli geçmeye aday maç. Ve son olarak TFF 1. Lig'in zirvesini yakından ilgilendiren bir maçta Eyüpspor, Bodrumspor ağırlıyor. Eyüpspor gerek kadro kalitesi, gerek kadro tecrübesi, gerekse yapılan yatırımlardan yola çıktığımızda bu sezon yükselmeye en aday takımıydı. Hatta lige de öyle başlamışlardı zaten. Uzun süre açık ara liderlerdi. Ta ki son haftalarda kaybettikleri puanlarla, hatta geçtiğimiz hafta Samsunspor'a kaybederek koltuğu onlara devretmelerine kadar. Kağıt üstünde çok iyi bir takımlar. Gol ayakları çok kaliteli, çok tecrübeliler ama çok statik bir takımlar. Yani TFF 1. Lig'de statik takımlar bazen böyle düşüşler yaşayabiliyor. Kaldı ki ligin boyu uzun ve tecrübe aynı zamanda yaş getiriyor. Yani takım yaşı yüksek bir takım Eyüpspor. Bu da biraz özellikle fiziksel mücadelenin üst düzey olduğu TFF 1. Lig'de son haftalarda problem yaratabilir bir durum.
Bodrumspor ise bu sezonun flash takımı. Yani ikinci ligden yükselen bir takımın ilk sezonunda genelde ligde kalmayı hedeflemesine, belki playoff'a yakın bir yerde bitirmesini bekleriz. Ama Bodrumspor bırakın playoff'u doğrudan yükselmek için bile tırmalıyor gibi. Özellikle bu sezon ligde üçüncüler. Keçiören Gücü'ne kendi sahasında şanssız ve biraz bence hakem etkisiyle kaybettikten sonra Adanaspor'u deplasmanda yendiler. Hala zirve yarışında ben de varım diyorlar. Halihazırda kaliteli kadrosunda Halil Akbunar ve Delvaye gibi iki kaliteli ekleme daha yapan Eyüpspor, transfer dönemini Amine Umar, Devir Orgill, Gökdeniz Bayraktar gibi önemli isimleri alarak geçiren bu Bodrumspor'u Eyüp'te ağırlıyor. Eyüpspor'un kazanırsa zirveyi yeniden alacağı, Bodrumspor'un kazanırsa TFF 1. Lig'de zirve yarışını bambaşka bir hale getireceği bu maç Salı gününün en keyifli geçmeye aday maçı. Teknik Adam'ın ilk bölümünden, ilk haftasından bu kadar. İlk bölümde bir sürçülisanımız olduysa affola, daha iyi hale geleceğiz, getireceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.